Kahramanmaraş merkezli depremlerde yıkımın en çok olduğu yer Hatay olmuş, 25 bine yakın insan vefat etmişti. Asrın felaketinden binlerce insanın hayatı olumsuz etkilenmişti. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yaşayan 36 yaşındaki erkek kuaförü Mehmet Kemal Kanat hazırlıklarını sürdürdü ve Arnavutluğun başkenti Tiran'da düzenlenen Global Fashion Progress Uluslararası Euro Cup'a katıldı. Deneyimli kuaför Kanat, 14 yıllık mesleki tecrübesi ve yoğun çalışmaları sonucu Arnavutluğun başkenti Tiran'da düzenlenen Global Fashion Progress Uluslararası Euro Cup'ta 22 ülke arasından bireysel Old School saç kesim branşında birinci oldu. Bu başarısını depremde hayatını kaybedenlere adayan Kanat, gençlere pes etmemelerini söyledi.
14 yıldır mesleğimi icra ediyorum. 18-19 Şubat tarihinde Arnavutluk başkenti Tiran'da gerçekleşen Türkiye Berberler Kuaförler Federasyonu ile beraber Eurocup Türkiye Kuaför Milli Takımı olarak 22 tane ülkenin içerisinde yaptığımız başarılarla birinciliği elde ettik. Yurdumuza milli takım olarak birinciliği elde ettik. Aynı zamanda Old School bireysel saç kesim yarışmada da birinciliği elde ettim. Geçmişte Türkiye'de daha önce tarihlerde bir derecelerimiz olmuştu. İstanbul, Antalya, Adana gibi yerlerde federasyonla beraber düzenlenen yarışmalarda hep dereceler elde ettik. Tabii bunun tecrübesi ve donanımlarıyla ve salonda yurt dışına çıkmadan önce yaptığımız bir, bir buçuk ay öncesinden yaptığımız çalışmalarla bunları bütünleyip oradaki süreçte takım arkadaşlarımızla beraber geceyi gündüze katarak yaklaşık yani aralıksız 15-16 saat çalışarak provalarımızı ve antrenmanlarımızı yapmışız.
Türkiye Kuaför Milli Takımı Arnavutluk Tiran'da hem Hatay'ımıza hem ülkemize birincilik getirmiştir.